Hadis-i Şerif Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor sahabilerle sohbette. Size Allah'ın en hazrettiği şeyi haber vereyim mi? Sahabiler Allah ve Resulü en iyi bilir ya Resulallah deyince buyuruyor. Kul günah işler ve kırık, dökük, karışan başka kapı olmadığını bilerek tekrar Allah'a döner. Allah'ın en sevdiği, sevindiği hal budur. Çünkü bu hayat tavrıdır. Utanmak. Allah utananı sever. Allah edepli olanı sever. Çünkü edep haddini bilmektir. Ve dikkat edin, bütün ibadetlerimiz adeta edep üzerine kuruludur. Namazdaki oturuşlarımıza dikkat edin, zaruret olmadıkça. Allah'tan korkmuyorsa ondan uzak dur. Utanması yoksa ondan kaçın. Çünkü yok ise bu onun elindeki bir şey değil. İman eksikliğinden kaynaklanan haya eksikliği. Bir insanda edep, haya, utanma duygusu, çekingenlik var ise bilin ki onda insanlık var. Bu size değer verdiğini gösteriyor ve bu onun sevilmesine biricik vesiledir ve sevmekte de irade yoktur seversiniz